Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte az önce aslında yollamıştım. Yollayacaktım bir videoda on on altı dakika kadar sayılır. Ee, video çektim. Ama benim telefon numaram olmadığı için sayılmadı. Biraz kendimi kaptırmışım göreve.
We can do this!
Baktım ya.
Leon. Aa Berk benimsin.
Oraya baktım ben, orada yok.
Aa ben niye Leon seçtim?
Bak bak bak.
Aa ben falan ben niye Leon seçtim ya?
Begüm. Begüm bunu diyorum bak bak. Bunu dayanıklılığı yok bu. Bunu nereye koydun? O öyle as değil. Bu bu. Bunu burada bak dayanıklı bak dayanıklı var.
Biz üç kişi.
Dayanıklının böylesi yok. Nereye koydun onu?
Abi
Ha? Ne, nereye düşürdün? Ha, o aradım ben. Buldun mu? Ben yapıştırırım ya.
on bir. Can on bir. Can on bir.
Ahmet hangini seyrediyorum bunu dedeciğim ya? Böyle hiç olmaz ya. Buraya mı düşürdün? E buraya baktım ben. Hayır. Yok burada Begüm. Ha. Tamam. Tamam.
Bak demek ki sen görememişsin.
Ha, bir parçası da olsa hani yapıştırır onu. Aldım, bir parçası yok.
Ah be. Çok çekişmeli.
Bakın var mı başka bir şey?
Yes be Berk. Adamsın Berk. Berk, Berk, Erk, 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 Erk. Ya oğlum ben niye Leon'a giriyorum ama doğru yapasın kasap. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Leon'u oynayacağız. Like atıp abone olmayı ve sakın unutmayın. Bir başlayalım. Şöyle ben bir takımımı alayım. Canım çok. Git. Git be kal be yana. Abi Dynamike burada çok iyi iş yapıyor. Aa ben yanlışlıkla elim çarptı ya ama ben görünmez olmak istemiyordum ki ya. Hayır. Oğlum Jesse. C Abi niye hep benim takım arkadaşlarım böyle denk geliyor ya? Abi benim hep takım arkadaşlarım.
Abi sanki El Primo da benim bu dolum göre göre görüyor da sanki. Neyse. Aman ya. Vurma vurma, yirmi ikide kalsın. Hayır oğlum. Bizimkisi ne yapıyor bu arada orada?
Özgür, sen bana şimdi lamba tut.
Ne yapıyor?
Tamam mı? Lamba tut, ben onun bakayım altından bakayım.
Ben durdurmuşum.
Boring.
Acaba nereden böyle durdurdum? Abi hiç kimse işte bunu başaramamıştır burada. Önden değil arkasından vurmamız lazım ya. Uy, uy. Üç kişi aynı anda. Abi yirmi saniye oldu bunu. Abi Emz burada hiçbir işe yaramıyor ki. Fırlamıyormuş bu arada. Ha, fırlıyormuş ya. Abi öldüremiyoruz ki. İmkansız. Ha yok ya kendisi. Abi salsana bir beni. Salmıyor ya. Bu arada biz net kaybettik. Oğlum bu nasıl böyle bir şey ya? Oğlum tutun tutun. Yedirmeyin. Abi Emz var ya, sen nasıl bir oyuncusun ya? Emz vursanıza.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Abi bu şehre vurdurtmam. Ama ölürüm daha iyi. Senin bu şehre dokunman yasak bu. Pardon ama. Hadi. Hadi bir tane vursanız ölür. Yes be. Yes be. Dört. Dört kalmıştı. Dört kalmıştı. Abi de bu normaldi.
Boring.
Abim, abim, abim. Aman ben bir daha bunu oynamam. Bir daha ben bunu oynamam. Oynayamam. Neyse. Yine durdurmamışım değil mi? Tamam güzel. Şimdi bu sefer ne oynayalım? Tabii ki de Dynamite. Leon girecektim de aslında. Abi iki yıldır Leon'u rütbe atlatacağım. Bir atlatamıyorum ya. Bu arada arkadaşlar Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ben bugün oruçluyum. Hiçbir şey yemiyorum. Aa! Susuzluktan öldüm. Bugün bugün su içmemek için kendimi tokatladım. Evet. <laughs> Böyle bir salaklık yaptım. Dur ben size yüzümü göstereyim. Tamam. Arkadaşlar dur ters çevireyim. Hı. Tamam güzel. Çünkü şey şunu biraz şöyle alayım. Tamam. Arkadaşlar kameramda parmak olabilir. Şeyden dolayı. Tam parmağımın oradan bir cihaz çık ay bir kamera çıkıyor da. O yüzden Huawei olanlar bilir. Benim tabletimde çıkmıyor. Anneannemin telefonunda çıkıyor bir tek. Blackpink yazıyor zannettim biliyor musunuz? Bak bunu da ye. Genellikle bu bombayı kimse tek yemiyor artık. Burada Dynamite'e şeyin nerf gelmiş galiba. Ve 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 yirmi. Uf on kaldı ya. Şu aldığım kupalar kadar da da bir gelse. Sonuncusu. Durururu. O ne seçecekti? Dur bir yok bir yükseltmiyor. On yapılacak bir karakterim yok. Leon'a geçelim. Tam güzel ekrandan yok. Yok şöyle daha kolay oluyor ya. Aa ekrandan. Aynen böyle daha iyi. Arkadaşlar durun ben en iyisi bir şuradan bir kamerayı kapatayım. Burada arkadaşlar ben Rexador kullanıyorum. Mobizen değil. Mobizen nasıl yapıldığını bilmiyorum. Abi şu Google YouTuber kim ya? Ha, hani arkadaşlarla V S attık dedim ya Leon çıkarttığımız gün. O gün ben de şu Google YouTuber'ı gördüm. Google misin? YouTuber mısın? Anlamadım gitti de yeter ki bizi bile dedi sal bir kardeş be.
Gel gel gel. Ah. Kardeşim gelme. Bu beni öldürecek var ya benden. Uy. Abi biliyordum ki öleceğini. Abi adam on ikilik. Ne yapabilirim? Abi orada on yedi rütbe olmuş. Canım güzel.
We can do this!
Du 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 du. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Ben çok şanslı bir çocuğum. <laughs> Gelin. Nita ile beş maç kazanmam lazım. Kupası düşük. Ay pardon sekiz maç. Kupası düşük olduğu için biraz şanslıyım. Çünkü ben kupa... Ay ben Nita kasmıyorum. O şey, o da görevlerden görüyorsunuz. Ben hayatımda hiç Nita oynamam aslında. Kaç dakika olmuş? on dakika. Bu maç bittikten sonra kapatırım. Yeni bir video açarım. Göreve devam ederiz. Bir de bundan sonra bir tane de P U B G atacağım diye düşünüyorum. Atarım ya, sıkıntı değil de. Oo, git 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 git. Ha bunlar takım. Abi ya orada onları kaptırmasaydık iyiydi. Kaç. Uy, iyi bari ayıma dokunamadı. Ne yapıyorsun? Al işte ultisini boşa kullandı. Böyle takım arkadaşım var ya. Bak en azından ben benim ultim yararlı bir şey. Kendisi yararsız. Hoppalacına. Bu kadar. Bu kadar. Burada ben olmasaydım o kazanamazdı maçı gerçekten. Abi ben kaç kilo aldım orada ya? Abi en az üç dört. En az üç almışım. Abi ya Allah'tan Nita'mın kupası düşük ya. Ama yüz kupa olacak birazdan. sekiz rütbe olmaması lazım. Abi sıfır kupa olsaydı. Niye görevlerde de kasıyorum ki ya? Ben, ben bu arada da görevlerden kasa kasa Nita'yı yirmi beş yaparım ha. Bitti. Abi atamadım, kaç kaç. Ya şu Primo çok kötü oynuyor ya. Kaç oğlum kaç. Bak üzerine atlar şimdi salak. O kadar kötü bir oyuncu yani. Ne yap? Ben sırf bunun yüzünden öldüm. Atla atla öleceksin. Ya kardeşim. Biraz iyi oynar mısın? Çok.
Güzel, bu El Primo'nun arkadaşıydı. Nereden aldım? Çünkü yükleri aynıydı. Güzel, aynen. Oh yes, find your cost bro. Yes. Ben ne dedim burada? Aa, tüm botlar gitti. Of, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Onu alıp öyle yapıp bunu şöyle şöyle. Abi yeni görevler gelmiyor ki anında. Yeni görevler gelse anında. Bir gün kasacağım, bir gün de tüm görevlerimi yapacağım. Özür de dilemiyorum. Çaldığım için özür de dilemiyorum. Hayır, ne yapacağım? Aferin benim canım Daratim. Canım Taretim. Burada bu sefer gerçekten kapatacağım. Unuttum. At at. Yo, ayını at ya. Seni o bak çok kurtardı. Bak. Tam da şu anda kurtardı. <laughs> Bizim işimiz bitecek. Bak bakalım ayıcığımı sevdin mi? Ayıcığımı sevdin mi ya Zekiye? Ne olur. Ne olur bana bir şey söyle Zekicik. Zekicik hanım, bunu da biliyorsun Zekicik. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.